Van Riper'ın tüm felsefesi şuydu: mücadeleden her zaman kurtulamazsın ama ona nasıl tepki verdiğini değiştirebilirsin. Bu sadece konuşmada değil, hayatın pek çok alanında geçerli. İşte insanların yok etmeyi değil, değiştirmeyi öğrendiği bazı günlük davranış örnekleri, yani öğrenilmiş bir tepkinin değiştirilebilmesinin sadece mümkün değil, aynı zamanda güçlü olduğunu gösteren örnekler. Birinci, sporda düşmeyi öğrenmek. Eski davranış, futbol sahasında tökezlediğinde kasılır, kendini kasar ve acı içinde yere düşersin. Değiştirilmiş davranış, sporcular düşüşü kabullenmeyi öğrenir—dizlerini bükmek, kollarını içeri almak ve momentumu akışına bırakmak. Düşme ortadan kalkmaz ama daha kontrollü ve daha az zarar verici olur. Tıpkı kekemelikte olduğu gibi, düşüşten kaçınmak zorunda değilsin, sadece daha iyi düşmeyi öğrenirsin. İkinci, müzikte hataları yönetmek. Eski davranış, piyanist yanlış tuşa basar, donar kalır ve sinirle parçaya en baştan başlar. Değiştirilmiş davranış, müzisyenler hataların içinden çalmayı öğrenir, ritmi akışta tutar. Yanlış nota, performansın bir parçası haline gelir, çoğu zaman dinleyici fark etmez bile. Hata hala vardır ama ona nasıl tepki verdiğin her şeyi değiştirir. Üçüncü, öfkeyi yönetmek. Eski davranış, trafikte biri seni sıkıştırır, sen öfkeyle patlar, bağırır ya da kornaya basarsın. Değiştirilmiş davranış, öfkenin yükseldiğini fark eder, bir nefes alır ve daha sakin bir yanıt seçersin, belki gittiğin yere sağ salim vardın, ne güzel diye içinden geçirip geçiştirirsin. Öfkeyi yok etmezsin, ona verdiğin tepkiyi değiştirirsin. Dördüncü, dövüş sanatlarında öğrenmek. Eski davranış, biri seni yakaladığında içgüdünle kaba kuvvetle karşı koyar, bu da tutuşu daha da sıkılaştırır. Değiştirilmiş davranış, dövüş sanatçıları enerjiyi yönlendirmeyi öğrenir, rakibin gücüne karşı koymak yerine onunla birlikte hareket eder. Direnç akışa dönüşür. Mücadele beceriye dönüşür. Beşinci, heyecanı yönetmek. Eski davranış, sunumdan önce kalbin hızla çarpar, ellerin titrer, sen de bunları gizlemeye çalışırsın. Değiştirilmiş davranış, heyecanı kabul eder, adrenalini enerjiye dönüştürür ve sunumuna güç katarsın. Heyecan kalır ama artık düşman olmaktan çıkar. 6. Buzda araba sürmeyi öğrenmek. Eski davranış, buzda kaydığında paniğe kapılır, frene abanırsın, bu da kaymayı daha kötü hale getirir. Değiştirilmiş davranış, kayarken direksiyonu kayma yönüne çevirir, pedaldan ayağını yavaşça çekersin, böylece kontrolü yeniden kazanırsın. Kayma yok olmaz ama farklı şekilde yönetilir. Sonuç, hepimiz bazı öğrenilmiş alışkanlıklar taşırız, korkunca kasılmak, hataları gizlemek, rahatsızlıktan kaçınmak gibi.
Ama tıpkı kekemelikte olduğu gibi, bu tepkiler yeniden eğitilebilir. Zorluğu ortadan kaldırmazsın, onunla olan dansını değiştirirsin. İşte Van Riper'ın bilgelik özeti, mesele mücadele değil. Mücadeleye verdiğin tepki değiştirilebilir.